Yani saç diplerinde alerjik reaksiyon varsa zaten boya yapamazlar.
Yok. Hı hı.
Hamilelik dönemlerinde, vücutta bir e, ilaç tedavisi gördükleri süreçte herhangi bir etkileşime girmesin diye o durumda kına yakabilirler.
Hmm.
Ama kınadan sonra boyaya dönmek biraz uzun bir süreçtir.
Onun akması
Göre.
Evet, ama sizin saçınıza güzel bir renk yapacağız.
tabii.
Ben yıllardır saçıma kına koyuyorum.
Ondan sonra kına
Yani
Ya biraz eğer misiniz?
yakacağız demek.
evet.
Bir şey soracağım. Niye kına yakmak deniyor? Niye kına sürmek denmiyor?
Çünkü kına e, bir şey ateş almak değil. Kına yavaş yavaş moleküllerini ısıttığı için rengini o şekilde verir. Kına onun için yakılır.
Hmm. O ısıyı hissediyorsunuz siz kına yakarken.
Tabii.
Islaklıktan dolayı ilk
Yavaş yavaş.
Hı hı.
Hmm.
başta hissedilmiyor ama sonradan
Ama yani dediği gibi bundan sonra kına yakacağız herhalde.
evet güzel olacak, sağlıklı, bakımlı.
Hadi bakalım.
İnşallah.
Evet.
İnşallah rengi de
Peki nasıl yapacağız?
Şimdi bu bir, bu bir kızıl
yakışır.
İnşallah.
kına olacak. Onun için hem bakım yapacak saça yapılırken hem de rengi böyle çok hoş, kızıl, bakıra kaçan güzel bir kızıl olacak. Bir su bardağı kınaya ihtiyacımız var.
Bu normal kına.
Evet, üstünüze dökmeyin, sonra çıkmıyor. Yok sizin ben tozunu. Evet, bir su bardağı kınamız var.
Biz bunu geçenlerde ayak bakımı için kullandık değil mi? Suyun
Evet.
Evet, evet, evet.
için soğuk suya koyduk ve boyasını görmedik o zaman, evet.
Hı hı. Kına çok özel, çok özeldir. İçine bir yumurtanın sarısı. Neden koyuyoruz? Protein desteği vermek için saça.
Hmm.
İki yemek kaşığı sızma zeytinyağı. Kurumasını engelleyeceğiz. Çünkü kına yakılırken saçı kurutur bir miktar.
Siz bunları koyuyor muydunuz? Zeytinyağı, yumurta sarısı suyla karıştırıp.
Biz direkt e, kına yakıyorduk. Bir de sabaha kadar bekliyorduk.
Ha.
Çok uzun süre bekliyorsunuz. Eskiden hani saç yanar,
Saç yanıyor o zaman değil mi biraz?
Orada arıtıyorduk yani.
saç derisi nefes alamadığı için e, bu sefer saçlarda dökülmeler, kızarıklıklar, sivilceler oluyor.
Hı hı.
Çok uzun bir süre. Yani maksimum bir buçuk saat. Şimdi ne yaptık?
Peki.
Bir su bardağı kınanın içerisine bir yumurtanın sarısını, iki yemek kaşığı sızma zeytinyağını ilave ettim ve bu püf noktası bir çay bardağı ıhlamur çay demledik biz, ilave ediyoruz.
Ihlamur ilave ediyoruz.
Evet, ıhlamur çayı ve bir çay bardağı da papatya çayı ilave ediyoruz.
Zeytinyağı, yumurta sarısı ve ıhlamur ilave ettik. Hmm, papatya çayı, çayı, ıhlamur çayı.
Evet. Yavaş yavaş karıştırıp kıvamına gelmesini bekliyoruz. Ben çok ekrana döndüremiyorum. Çünkü evet.
Görüyoruz, gayet net görüyoruz. Bizim bildiğimiz klasik kına, yani sadece su karıştırıp yapmadık biz. İçine yumurta sarısı
Hı hı.
Hem besleyici o bir şey oldu değil mi?
koyduk.
Hı, renk içinde kullandık ve
Ee,
Yağı için zeytinyağı
suyla
proteinimiz oldu.
koyduk.
zeytinyağını koyduk saç tellerini canlandırsın diye. Yumurtayı koyduk protein desteği versin, beslesin diye. Ihlamuru ve papatyayı hem renk için koyuyoruz hem de çeşitli fayda. Özellikle papatya saça parlaklık versin.
Hmm.
Ihlamur saç köklerindeki antiseptik faydalardan görülsün ve birazcık daha
Bir şey soracağım. Evde normal boya yapan hanımlar da böyle papatya e, çayı demleyip koyabilirler mi? Su yerine. Gerçi onlar su koymuyorlar ama hazır oluyor ama
e, şey suyun içine mi? Yok ya boyaların içine hayır. Çünkü kimyasal kimyasal reaksiyona
hiçbir şey karıştırmasınlar.
Yani nasıl bir ne olacağını bilemeyiz.
girebilir. Bilemeyiz. Yani tanımadığımız bir malzemenin hiçbir şey, içine bir şey karıştırmayın lütfen.
Tamam. Tamam.
Tabii ki buyurun.
Akar mı yıkadıkça?
E, bir iki gün akacaktır. Ondan sonra akmayacak.
Öyle mi?
Yani bu saç boyası gibidir. Kızıl saç boyası da o şekilde. Onun için kendinize kendiniz
Gerçek rengini bulana kadar.
A- açılır mı yani demek?
açılmaz. Açılmaz.